Asma anaçların yerinde aşılaması ile bağ tesisi. 7-11 mm kalınlıktaki asma anaç çeliklerinin köklendirilmesi işlemi gerçekleştirilir. Köklenen çelikler ile bağ tesisi edilir. Çelik en az 35 santim, ideal olarak da 45 santim olmalıdır. Tek göz çelik tercih edilmelidir. Masa başı aşılama yönteminde uygulanan göz gözetme yerinde aşılamada yapılmaz. Anaçlık çelikleri köklendirme materyali. Anaçlık çelikleri çabuk ve en verimli şekilde köklendirmek için bazı materyaller kullanılır. Oksin uygulama, oksin aktivitesini gösteren indol butirik asit, naftalen asit, asetik asit ve indol propiyonik asit gibi bazı sentetik büyümeyi düzenleyici çelikle hızlı köklenmeyi sağlar. İndol butirik asit ile köklendirme solüsyonu hazırlanması. İndol butirik asit kısa adıyla İBA, bitki çelik ya da çeşitli dokuların köklendirilmesinde en yaygın ve başarı ile kullanılmakta olan köklendirici hormonudur. Zeytin, gül, asma, nar, kaflan, pittosporum gibi pek çok süs bitkisi ve meyvenin çelikten köklendirilmesinde bitkinin köklenmesini önemli ölçüde teşvik etmektedir. İBA ile hazırlanacak köklendirme solüsyonu hazırlanması 4 gram toz İBA 500 ml etil alkol içinde eritildikten sonra karışım içerisine 500 milim kadar saf su eklenerek köklendirici solüsyon hazırlanmış olur. Köklendirilecek olan bitkiye ait çeliğin toprak altında kalacak kısmı İBA ile hazırlanmış olan solüsyon içerisinde 4 saniye kadar tutulduktan sonra toprağa dikilmektedir. Dilçikli aşı. İngiliz dilçikli aşısı da diyebiliriz. Dilçikli aşı yaklaşık 1 santim çapındaki anaç veya dalların aşılanmasında kullanılmaktadır. Bu aşı tekniğine uygun olarak yapılırsa başarı oranı yüksektir. Tutma oranının yüksek olması için en önemli şart kalem ve anacın aynı kalınlıkta olmasıdır. Anacın üst tarafından yapılacak kesit kalemin alt kısmından yapılan kesiti tamamen eşit olmalıdır. Anacın üstünde 2-5 santim uzunluğunda meyilli bir kesim yapılır. İlk kesit yüzeyinin uzunluğunun 1/3'ünden başlamak üzere aşağıya doğru ikinci bir kesim yapılır. Kalemde anaçtakine benzer bir kesim yapılır. Yine ilk kesitin altında ikinci kesim yapılır. Anaç ve kalem birbirinin içine sokulur ve diller birbirine kenetlenir. Resimdeki gibi. Anaç ve kalem birbirine iyi temas ederse bağlamaya gerek kalmaz. Ancak yara yüzeylerinin macunlanmalıdır. Bu aşı aşı makineleriyle yapılabilir.